Hocam e, benim de iki tane çocuğum var. E, Bunlar ikisi yaşları yakın diyeyim. E, Birbirleriyle çok didişiyorlar.
Hı.
Birbirlerine e, itip e, kakışlayabiliyorlar zaman zaman. E, Ve kendi eşyalarını birbirleriyle paylaşmak istemiyorlar. Aralarında ikisinin arasında iletişim yok. Ben bunların arasındaki iletişimi nasıl kurabilirim peki?
Anne olarak siz şunu yapacaksınız. Ee, çocukların sorunlarını onlar adına çözmeyeceksiniz bir defa. Onlar sorun yaşadığında birini savunmayacaksınız. Bağırmayacaksınız, kızmayacaksınız. Sizin oradaki temel amacınız çocukların sorununu çözmek değil, çocuklara sorun çözme becerisi kazandırmak. Tamam mı? Sorun çözme becerisi. Bir de zaten e, sonra konuşacağız. Bir anne baba neden sınır koyamıyor sorusunu soracağız. Neden sınır koyamıyor, koyamaz? Çatışmadan kaçan insanlar sınır koyamıyor. İşte hayır diyecek, karşı taraf üzülecek, üzülünce bana bir şey söyleyecek, ay yine tartışacağız diyecek, sınır koyamaz bu tür insanlar. Ee, çocuğa siz orada anne baba olarak çocukları oturtacaksınız. Diyeceksiniz ki hayatta sorunlar çıkar, insan ilişkilerinde sorunlar çıkar. Önemli olan bu sorunları çözebilmektir. Önemli olan çözebilmektir. Şimdi sorununuz ne? Bunu nasıl çözeceksiniz? Siz onlar adına çözmüyorsunuz, onları da yalnız bırakmıyorsunuz. Yalnız bırakırsanız zaten kavga ediyorlar. Siz çözerseniz olmuyor. Sizin arabuluculuğunuzdan, sizin arabuluculuğunuzda çocuklar sorun çözmeyi öğrenecek. Sorun çözmeyi öğrenmek nedir? Sorun çözmek nedir? Her iki tarafın ihtiyacı çatışmıştır. Her iki tarafın ihtiyacını anlayacaksınız. İhtiyaçlarını nasıl giderebilirler? İkisi de aynı anda nasıl giderebilir onu öğreneceksiniz. Mesela e, siz diyorsunuz ki pencere açık, ben de kapalı istiyorum. İki kardeş kavga ediyor. Biri diyor ki hayır pencere açık olacak. Diğeri diyor ki pencere kapalı olacak. Şimdi küçüğü dinlerseniz, kapatırsanız diğeri annem onu tuttu diyecek. Açarsanız onu tuttu diyecek. Siz önerirseniz hadi böyle yapalım derseniz çocukları çözme becerisi öğretmiyorsunuz. Siz kendi aranızda halledin derseniz kavgayı şey yapıyorsunuz. Oturttunuz. Soruyorsunuz. Neden kapalı istiyorsun? Ben üşüyorum. Sen neden açık istiyorsun? İçerisi çok havasız. Tamam. Senin ihtiyacın ne? Üşümemek. Senin ihtiyacın ne? Hava almak. Evet çocuklar. İkinizin de ihtiyacını anladık. Bunu nasıl giderebiliriz? İkisinin de ihtiyacını nasıl giderebiliriz? Nasıl giderilebilir? Hem hava alacak hem de üşümeyecekler. Nasıl olur?
Üşümek istemeyen çocuğun üstüne bir hırka veya daha kalın bir kıyafet giydirebiliriz.
Onu kim önerecek?
Kendisinin bu çözümü bulmasına bence e, yol göstermeliyiz. Şu an üşüyorsun. Peki sence üşümeni nasıl durdurabiliriz bu pencereye dokunmadan?
Evet. Ne yaparız? Pencere açık kalabilir. Diğer çocuk hırka giyebilir. Yerini değiştirebilir. Bu arada hayır ben hırka giymek istemiyorum.
Bir şey demek istemiyorum derse zaten orada başka bir dinamik devreye giriyor. Çocuk demek ki daha önce hep boyun eğdirilmiş, boyun eğdirilmiş, ona itiraz ediyor. Bu, bu yavaş yavaş oluşacak. üç ay, dört ay, beş ay yavaş yavaş oluşacak. Çünkü şöyle oluyor, e, birisine gıcık olursunuz. Ne yaparsa yapsın, e, önerir, hayır istemiyorum, ben onu istemiyorum, onu istemiyorum, yapmıyorum dersiniz değil mi? Yapmazsınız. Onun için evde annem babam hep onu tutuyor. E, ben hep dışarıda kalıyorum dinamiği varsa e, başta bu çözümler işe yaramaz ama yavaş yavaş böyle inşa edeceksiniz. Bir soru daha.
Hocam bu birisi tarafından, e, hırka giyen çocuk tarafından fedakarlık olmuyor mu? Ben onu orayı anlayamadım.
Ha işte güzel söylediniz.
Çocuk e, cam açık onun dediği olacak.
Şimdi hırka giyen çocuk başka bir şekilde de çözüm üretebilir kendisi. Şimdi hırka dedik biz.
Evet.
Başka ne olabilir? Ee, evin sıcaklığını arttıralım olabilir. Ya da ne olabilir?
O ola.
Cam açık kalsın.
Evet.
Cam açık kalsın. Ee, hadi e, iki saat bir yürüyüş yapalım ya da oraya geçelim olabilir. Zaten çok güzel, e, tam hayal ettiğim şey geldi. Fedakarlık. Çocuk diyecek ki ben niye yapıyorum, o yapsın.
Evet. Evet.
İşte o zaman biraz önce dediğim dinamiğe mutlaka bakmanız gerekecek.
Ortayı sıcaklaştırırsak ikisinin de şeyi olur diye düşündüm şu an.
İşte neyse yüz bin tane çözüm üretilebilir ve çocuk da bunu üretebilir.
Yani. Teşekkür ederim.
Hocam e, çocuğumuz okulda öğretmenine sen diye hitap ediyor. Bunu öğretmeni de defalarca e, on, on bir yaşında ilkokul, ortaokul beşinci sınıf öğrencisi.
Ka- Kaç yaşında? Hı.
Öğretmene e, bunu defalarca ikaz ediyor. Niye böyle yaptığını sorduğumuzda da ben öğretmenimi annem gibi görüyorum diyor. Bu durumda ne yapmamız gerekir?
Yani ben öğretmen olsam itiraz etmem. Öğretmen neden itiraz ediyor? Ben?
Otorite, e, otorite sahibi olduğu için evet.
Otoritesi sarsılıyor.
Ondan.
Ben öğretmen olsam konumumdan dolayı, statümden dolayı çocukların üzerinde otorite kurmak zorunda değilim. Onlarla kurduğum ilişki, bilgim, onları önemsemem zaten onların bana saygısını getirecek. Ben saygıyı otoritemden değil, ilişkimden kazanırım anlayışına geçerim ve çocuğun sen demesini de hiç önemsemem. Ve çocuk ne güzel ya, annem olarak görüyorum demiş. Güzel yani. Evet. Bir şey, siz bir şey diyeceksiniz.
Yok, öğretmenin e, sen konusuna takılmamasını söyleyecektim ama hazır mikrofon gelmişken bir soru sorabilir miyim ben de?
Tabii.
Ee, bir oğlum var. Ee, zamane çocukları gibi o da iPad'le oyunlar oynuyor. Kimi zaman çizgi film izliyor. Ee, biz, biz de sınırlama koyduk. Dedik ki şu saatler arasında bir saat oynayabilirsin.
Ama şansını deniyor. O şansını hatta bazen zorluyor. Bir saat dolmuş oluyor. Az evvelki verdiğiniz örnekteki gibi ama çizgi film bitmedi diyor. Ya da işte o bir saat dolmuş oluyor ama oyunda yeni bir etaba geçtim diyor. Eee, verdiğimiz süreyi her defasında zorluyor. Elinden almak e, zoraki bir çözüm oluyor. Başka ne yapabiliriz? Sınır konusundaki Eee, kendisiyle birlikte karar verdik.
Bir saate nasıl karar verdiniz?
Çünkü gün içerisinde yapması gereken başka sorumluluklar var. Spora gidiyor, eee, ödevleri var, dersleri var. Eee, İkiz kardeşi var, onunla odada bir süre oyun oynuyor. Eee, iPad süresine de kendisi karar verdi. Şu s- aktiviteler arasında bir saat oynayabilir miyim diye. Peki dedik. Kimi zaman bir saatten kısa sürdüğü oluyor ama çoğunlukla o bir saati zorluyor.
Evet. Sınır koymakta zorlanan anne babalara baktığımızda birincisi çocuktan istediği davranışlarının, davranışların altında prensip olmaması. Bir saati belirlemede hangi kriter ve prensip kullanıldı? Hangisi kullanıldı? Yok. Ee, tablet kullanımında prensip ne olmalı? Zaten e, sorun orada çıkıyor. Çoğu zaman prensiplerin, e, davranışların altında yatan prensipleri bilmiyoruz. Mesela evdeyiz, çocuk geliyor, dışarıdan geldi, tamam mı? Ee, dışarıdan geldi, üzeri de biraz çamurlu, koltuğun üzerine atlıyor, tamam mı? Anne de diyor ki koltuğun üzerine çıkamazsın, şey yapamazsın, koltuklar kirlendi falan filan diyor. Yani aslında anlık kararlı bir sınır çiziyor, doğru mu? Ondan sonra ertesi gün, bir hafta sonra anne de baba da çok keyifli, çocuğu işte futbol maçından gelmiş, kazanmışlar, çok mutlular. Ondan sonra çocukta da yine aynı şey var. Çocuk şeyin üzerine çıkıyor. Koltuğun üzerine çıkıyor. Önceden biliyor ya anne kızmıştı. Bakıyor anne de mutlu olduğu için kızmıyor. Tamam mı? Sınır çizmiyor yani. Şimdi çocuk küçükse kafası karışıyor. Bu koltuğa çıkılacak mı? Çıkılmayacak mı? Üzerim kirliyken bu koltuğa çıkılacak mı? Çıkılmayacak mı? Orada diyor ki ha annem bir şey demedi. Demek ki o an anlık bir anda diyor. Üçüncü gün bir daha oluyor, anne bir daha kızıyor. Çocuk, çocuğun kafası karışıyor. Çünkü neden? Koltuğa çıkıp çıkmamayla ilgili herhangi bir prensip belirlenmemiş. Teknoloji kullanımındaki prensip nedir? Onu belirlememiz lazım. Aslında çocuktan istediğimiz ya da istemediğimiz her şeyde düşünüp prensip bulmamız lazım. Teknoloji kullanımındaki prensip de şudur bana göre. Ee, teknolojiyi çocuk üretim odaklı kullanacak. Zaten üretim odaklıya geçtiği an sınırın da bir önemi Kalmıyor. Ee, iki tane araştırmadan bahsedeceğim. Birincisi e, Grolnick'in yaptığı bir araştırma. Bir de e, Oregon Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar var. İkisi de efsane araştırmalar çünkü bir tanesi üç yaşındaki çocuklarla yapılıyor, bir tanesi ortaokul ve lise çocuklarıyla yapılıyor. Çocuklarla yapılan araştırma şu, annelerle üç yaşındaki çocuklar odaya getiriliyor. Odaya getiriliyor ve çocuk var, anne var, oraya da bir tane oyuncak konuluyor. Oyuncak da renkli bir robot. Tamam mı? Ve anneye deniliyor ki biz şimdi çıkıyoruz. Evde nasılsanız öyle davranın. Temel amacınız çocuğun bu oyuncağı oynamasını engellemek. Yani nasıl sınır koyacak ona bakıyor ve çıkıyor ve gözlemli, gözlemliyorlar. A- anneler dört şekilde bunu yapmış. Birincisi çocuğun dikkatini dağıtma. Bir grup anne çocuğun dikkatini dağıtarak bunu yapmış. Aa bak burada ne var? Aa şurada ne var diye. İkincisi direkt engelleyerek yapmış. Hayır dokunmayacaksın. Hayır yapmayacaksın. Ona dokunamazsın. Üçüncüsü, üçüncüsü ee, demokratik aile tutumu göstererek çocuğun başka ne, neyden keyif aldığını e, takip etmiş, farklı öneriler, seçenekler sunmuş. Biliyorum sen bunu o, duyguyu onaylama, duygusunu onaylamış. Dördüncüsü de bunun üçü, üçünün de karışığını yapmış, e, tutarlı bir davranış göstermemiş. Tamam mı? Anladık mı? Dört şekilde. Sonra bunu yaptıktan sonra annelerin özellikleri işaretlenmiş. Annelerle yapılıyor bu araştırma. Sonra çocukların e, öğrenme motivasyonları, e, sosyal becerileri, kimlik oluşumu, bunların hepsi ölçülmüş. Hem ölçülmüş hem de öğretmenlerine sorarak ölçmüşler. Sizce en böyle duygusunu yönetebilen, sosyal ilişkisi iyi, e, ayakları üzerinde durabilen çocuklar hangi sınırlamayı çizen ailelerin çocukları? İşte demokratik ailenin çıkmış. En kötüsü hangisi? En kötüsü o tutarsız olanlar çıkmış. Şey de daha kötü çıkmış. Ee, dikkatini dağıtanlar. Dikkatini dağıtanlar ne yapıyor? Çocuk gerçek hayatta sürekli dikkati dağıtılırsa bir sorun yaşadığında da o sorunla yüzleşmiyor, o kendi dikkatini dağıtıyor. En iyi yine demokratik aile çıkmış. Biraz önce söylediklerim işte duygusunu onaylayan şey gibi. Evet buyurun.
Merhaba hocam. Benim dört yaşında bir kızım var. Parka gidince kendinden yaşça küçük olduğu zaman onlarla pek oynamak istemiyor. Onların anneleriyle daha çok iletişim kurmak istiyor.
Aa tamam.
Fakat kendisinden büyük olduğu zaman çocuklar onlarla beraber oynamak istiyor. Acaba bunun se- <laughs> sebebi ne olabilir?
Ee, üstün zekalı belirtileri var mı çocuğunuzda?
Ya daha çok çevreden şey duyuyorum. Çok özgüvenli bir çocuk diyor.
Evet.
Yani.
Genelde genelde üstün çocuklar, üstün zekalı çocuklar İradesi güçlü olan çocuklar kendi yaş grubunun üstünde çocuklarla takılırlar. E, çünkü bilişsel becerileri onlara eşdeğerdir. Eğer öyle bir çocuğunuz varsa bence ne mutlu size. Evet. En özgüvenli çocukların ailelere bakıldığında ne görülmüş biliyor musunuz? Onu söyleyeyim size. Bakın. Evde net kurallar var. Çocuk için her şey tahmin edilebilir. Çocuklara sorduklarında kendilerinden istenilen her davranışın gerekçesini biliyor ve kararlar birlikte alınmış. Bu dört tane temel özellik. İşte sınır çizmede zaten bu ailenin demokratik aile olduğunu görüyoruz. Bu çocuklar daha özgüvenli, e, sosyal ilişkileri daha iyi ve kimlik algıları çok güçlü. Sonuç olarak bugün ne konuştuk? Sınır çizme, sınır koymadan bahsettik. Temel amacımız çocuğu sınırlandırmak değil, sınır çizmek. Sınır çizmeyi de otoriter bir dille değil, çocuğun özerkliğini destekleyecek bir dille yapıyoruz. Çocuklar sınırlara asla hayır demezler. Eğer hayır diyorlarsa altta başka bir dinamik vardır. Anne babaya baskısına, otoritesine, direncine tepki gösteriyordur. Sınır çizilince çocuk rahatlar. Sınırlar içinde özgürlük vermezsek sonra özgürlüklerini sınırlandırmak zorunda kalırız. Bu da çocukta hırçınlık oluşturur. İşte bu sınırları otoriter değil, özerkliği destekleyen bir şekilde çizdiğimiz zaman birçok araştırma gösteriyor. Bu çocuklar daha özgüvenli oluyor, sosyal ilişkileri daha iyi oluyor, öğrenmeyi seviyorlar ve iş motivasyonları yüksek oluyor.